Evet, kardeşimiz diyor ki, Selamun aleyküm ve aleykümselam. Ölülere Kur'an okunur mu? Kim babasının veya anasının veya bunlardan birisinin kabrini cuma günü ziyaret ederek orada Yasin suresini okursa Allah kabir sahibini bağışlar. Yasin Hak Dini Elmalı tefsiri, Yasin suresinin başı. Yasin Kur'an'ın kalbidir. Onu bir kimse okur ve Allah'tan ahiret saadeti dilerse Allah ona mağfiret buyurur. Yasin'i ölülerinizin üzerine okuyunuz. Yasin ile ilgili, ölülere Yasin okunmasıyla ilgili varit olmuş olan hadislerde kardeşlerim, hiçbir tanesinde Türkçe'ye tercüme edildiği gibi ölünüz öldükten sonra gidin onun başında oturun ona Yasin okuyun şeklinde bir hadis yoktur. Peygamberimiz diyor ki İkra'u ala mevtakum Yasin. Ölülerinizin üzerine Yasin okuyunuz. Bütün hadis imamları bu hadisi ölüm döşeğinde olan, ölmek üzere olan, sekeratta olan insana yapılması gerekenler hakkındaki bab veya sekarat anında yapılması gerekenler hakkındaki edep başlığı altında bu hadisi veriyorlar. Yani bu hadisi ilk rivayet edenden son senetteki halkaya kadar istisnasız bir şekilde kimse mezarların başına gidip hadis okumayla ilgili bu hadisi rivayet etmemiştir. Sekarat anında bir tane adam vardır, yatağında yatıyordur, ölmek üzere ruhu çıkacak. Onun başında oturulur, Yasin okunur şeklinde rivayet edilmiş bu hadis. Hadis bu. Yani tercüme edilecekse bu şekilde tercüme edilmesi lazım. Çünkü bu Türkiye'deki tercümeler, biraz da biliyorsunuz Türkiye'de Kur'an iyi bir ekmek kapısıdır. Yani Kur'an okumayı bilen adam biri öldüğü zaman biraz da çevresi varsa hiç çalışmadan Allah'ın izniyle hayatını idame ettirebilir. Öyle bir kapı olduğu için hadisi de bilerek, bilinçli olarak yanlış tercüme ediyorlar. İkincisi, bu hadis zayıf bir hadistir. Hafız İbni Hacer, alimlerin bu hadisi üç ayrı illetten ötürü zayıf bir hadis kabul ettiklerini söylüyor. Yani bir hadisi zayıf olmasını gerektiren üç ayrı illetten ötürü alimler bu hadisin zayıf olduğunu söylüyorlar. En önemlisi de bize bu hadisi rivayet edenlerden biri ve babası. Yani bana babam haber verdi ki diyenlerden bir tanesi. İkisi de ulemanın yanında meçhuldür. Yani kim kim olduklarını bilmiyoruz. Bunlar kimdir, necidir, nereden gelmiştir, bize bu hadisi rivayet ediyorlar. Bunu bilmiyoruz. Bu sebepten ötürü bu hadisler zayıf olan şeylerdir. Zayıf olan hadislerdir. Sadece İmam Ahmed Müsned'inde hani burada olmayan bir hadis değil de bir söz rivayet ediyor. Diyor ki bize şeyhler haber verdi ki, yani İmam Ahmed'in döneminde olan, onun bir üst tabakasında olan alimlerden bahsediyor. Ölünün yanında Yasin suresi okunursa, ölmek üzere olan birinin yanında ruhunun çıkması kolaylaşır. Yani ruhunu Allah'a daha rahat teslim eder diye İmam Ahmed'in müsnedinde böyle bir ifade var. Lakin Ee, Allah Resulü'nün sahabesinin genelinden bir tane rivayet hariç bir rivayet var. Bir sahabenin birine Yasin okumayı bilen kimse yok mu? Bana Yasin okuyun dediğine dair hasta döşeğindeyken. Bunun dışında ne Allah Resulü'nden ne de onun sahabelerinin hiçbir tanesinden ölüm döşeğinde kendilerine Yasin okuturdukları, kimseye Yasin okuduklarına dair hiçbir rivayet yoktur. Yani biz Allah Resulü'nün ölüm anını bütün detaylarıyla biliyoruz kardeşlerim. Onlarca sahabe, başta Ayşe annemiz olmak üzere bize Allah Resulü'nün nasıl vefat ettiğini bize tafsilatıyla anlatmışlardır. Allah Resulü Ayşe annemizin göğsünde uzanırken başı Ayşe annemizin gö- göğsüne dayalı bir şekilde en son ağzını misvakladı, başından su döktü, parmağını semaya kaldırdı. Allahümme rafikal ala dedi. Canını bu şekilde verdi. Eğer Yasin okunması gerekiyorsa ki Allah Resulü de ölürken zorlandı. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o kadar hastaydı ki dedi ki ölüm için sekarat vardır, ölüm için sekarat vardır, ölüm için sekarat vardır. Yani kim olursanız olun ölüm anında, ölüm zor bir andır ölüm. Buna rağmen Allah Resulü ya Ayşe bana bir Yasin oku da hani ruhumu rahat teslim edeyim tarzında bir şey söylemedi. Raşid halifelerden, büyük sahabelerden de bunu bilmiyoruz. Sadece dediğim gibi bir sahabenin çevresinde bulunan insanlara sizden Yasin okumayı bilen var mı? Varsa bize okusun dediği ölüm döşeğinde bir rivayet var. Ama öldükten sonra ölünün kabrinin başında oturup Kur'an okumak veya ölüye Kur'an okuma meselesine gelince bu konuyla ilgili zikredilmiş rivayetlerin ya hiçbirinin senedi yok. İşte adam yazmış bir fıkıh kitabında. Abdullah İbni Ömer dedi ki ben ölürsem benim kabrimde Yasin okuyun. Nerede dedi, kime dedi, kim aktardı, nasıl oldu hiçbir şey belli değil. Böyle rivayetler var. Bunlar da biliyorsunuz dindir. Yani bizim konuştuğumuz şey dindir. Din bunlarla sabit olması kesinlikle. Onun için ne ölüm döşeğindeki hastanıza ne öldükten sonra ki hastalarınıza şey yapmayınız, Kur'an-ı Kerim okumayınız. Eğer yapacaksanız Allah Resulü yapılması gerekenleri söylemiş zaten. Mesela bir Müslüman e, hasta döşeğinde yatarken biraz önce okuduğum duayı yapın demiş Allah Resulü. Yani gittiniz mesela bir adamın yanına, iki şekil hasta var. Bir normal ağır hasta ama öleceğini düşünmüyorsunuz. Es'elullahel azime Rabbel arşel azim en yeşfiyehu diyeceksiniz veya en yeşfiyeke diyeceksiniz yedi defa. Büyük Allah'tan, büyük arşın sahibi Allah'tan sana şifa vermesini diliyorum diyeceksiniz. Bunu yapacaksınız. Yasin okumanıza gerek yok. Veya gittiniz diyelim diyeceksiniz ki Allahümme Rabbin nas ezhibil ba's işfi ente şafi la şifa illa şifauke şifaen la yugadiru sakama. Şifa ver ey insanların Rabbi, şafi olan sensin, öyle bir şifayla şifa ver ki geriye hiçbir hastalık bırakmasın. Ya da oturacaksınız başına Bismillahi arkike min kulli şerrin yu'zike vallahu yeşfike. Cibril'in peygamberimize okuduğu gibi Allah'ın adıyla sana rukiye yapıyorum.
Allah seni sana eziyet veren bütün kötülüklerden kurtarsın ve Allah sana şifa versin diyeceksiniz. Bunları yapın. Öldü diyelim adam. Öldü, yapacak bir şey kalmadı adama. Peygamberimiz diyor ki İstagfiru li ahikum kabrin başında fe innehu l'ane yus'el. Kardeşiniz için istiğfar talebinde bulunun çünkü ona şu anda soru soruluyor, hesaba çekiliyor. Kur'an okuma diyor Allah Resulü. İstiğfarda bulun. Allah'ın bu kulunu bağışla, Allah'ın bu kulunu bağışla, Allah'ın bu kulunu bağışla böyle. Ama toplum ne diyor kardeşlerim? Toplum yok diyor. Allah Resulü tam en iyisini bilmiyor. Biz daha iyisini biliyoruz. Biz daha iyisini bildiğimiz için bizce Yasin istiğfardan daha faydalı olabilir. Yasin bu okuduğumuz surelerden daha faydalı olabilir. Allah Resulü'nün yapmadığı bir şeyi yapan insan kabul etse de etmese de lisan-ı haliyle şunu söylüyor. Sen çok iyi bilmiyorsun ey Allah'ın Resulü, sen şöyle çekil bir kenara bakalım. Biz neyin insanlara daha fayda vereceğini ahirette biz senden daha iyi biliyoruz, yapıyor. Onun için İmam Malik diyor ki kim Allah Resulü'nün yapmadığı bir bid'atı yapar ve bunun dinden olduğunu söylerse şüphesiz ki o Allah'ın Muhammed'e indirdiğini Muhammed'in toplumdan gizlediğini söylemiştir. Çünkü Allah peygambere ne diyor? Sana indirileni insanlara ulaştır. Doğru mu? Yani peygamberin vazifesi nedir kardeşlerim? Allah'ın ona indirdiği her şeyi biz kullara ulaştırmasıdır. E şimdi peygamber yapmamış, peygamber söylememiş, sen de bunu din adına söylüyorsun. İki seçenek var. Ya bu dinden değil, sen din uyduruyorsun, İmam Malik onu söylüyor. Ya da bu dindense eğer, demek ki Allah Resulü dini gizlemiş, sen bunu iddia ediyorsun. Üçüncü bir seçenek yok. Yani bizim üstümüze vazife olan şey nedir kardeşlerim? İki şeydir. Bizim dinimizin aslı iki temel üzere kuruludur. Bir, sadece ve sadece Allah'a ibadet etmek, bu tevhiddir. İki, Allah'a ibadet ederken sadece ve sadece Peygamberimizin gösterdiği şekilde Allah'a ibadet etmek. Bu da sünnettir. Yani la ilahe illallah, ibadette Allah'ı birlemek, Muhammedun Resulullah, dini bize öğretmede kaynakta Resulü birlemek. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ın anlamı da budur.